Herkese merhaba. Bugün yılların eskitemediği, görüntüsünün hala daha çok beğenildiği bir motosikleti anlatacağız. Efsane bir motosiklet. Honda Transalp altı yüz.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Motor hacmi altı yüz kırk yedi cc ve motor bir motor tipine sahip. Çift silindirinden yedi bin beş yüz devirde elli iki beygir güç üretiyor. beş bin beş yüz devirde ise elli beş Newton metre tork üretiyor. Maksimum saatte yüz yetmiş beş kilometre hıza çıkabiliyor. Ağırlığı yüz doksan bir kilogram. Sele yüksekliğine bakacak olursak seksen beş santimetre. Yakıt kapasitesi on dokuz litre. Ön freni ve arka freni ise disk. Evet arkadaşlar, şimdi de motosikletin sahibiyle beraberiz. Evet Burak, öncelikle hoş geldin. Bu motosikleti almak isteyenlere neler söylemek istersin?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim kardeşim. Ee, motosiklet almak isteyenlere benim söyleyebileceğim işlevsel olarak işte dağ bayıra gideyim, sağda solda uzun yollarda gezeyim diye düşüncesi olan insanlar varsa bu motor fiyat kalite olarak çok uygun bir motor. Herkese o yönden tavsiye ederim yani. Bu benim üçüncü motorum. Ee, bundan önceki motorlarım daha küçük C C'li motorlardı. Yani almak isteyenler için böyle büyük tarzda motor almak isteyenler için zaten bu fiyatlarda çok fazla seçenek yok. Yani alınabilecek endurolar özellikle çok pahalı oluyor. Bu eski olduğu için daha e, avantajlı.
Aslında biraz da bu motosikletin eğer aynı özelliklere sahip olup biraz daha, e, yeni yapılan bir motosiklet olsaydı, yani iki bin beş iki bin on yıllarından sonra olsaydı sanırım fiyatı rahatlıkla elli bin altmış bin liranın üzerinde olurdu.
Tabii. Tabii. Ya zaten bunun yeni versiyonları Afrika Twin oluyor. Afrika Twin'ler de e, tip olarak da benzetiyorlar zaten, bilmeyenler o mu filan diye de soruyor yani.
Bu motosikleti aldıktan sonra şehire çıktığında böyle trafiklerde falan hep sorarlar yani, kardeş bu motor nasıl, işte kaç basıyor falan diye.
Tabii. Tabii.
Öyle bir çok tepkilerle karşılaştın mı?
Karşılaşıyorsun yani, alacaklar <laughs> o yönden rahat olabilir yani. İlgi gösterilen bir şeysi var. Motorun yapı olarak zaten büyük olması direkt kendini belli ediyor. Trafikte de görünürlüğü yüksek. O yönden de kendini belli ediyor. E tabii bununla ilgilenenler endurocu olanlar genelde o tarzda B M W filan motor kullananlar direkt dikkatini çekiyor, bakıyorlar yani.
Az önce bir deneme sürüşü, e, yaptık. E, deneme sürüşü yaptım. O deneme sürüşünde gerçekten de o düşük devirlerde bile torku hissedebiliyorsunuz.
beş bin beş yüz devirde elli beş Newton metre tork üretiyor ve gerçekten de o düşük devirde bile bu gücü hissedebiliyorsunuz. Yani bir rampaya geldiğinizde hani böyle biraz hızınızı azalttığınızda tekrardan hızlanmanız gerektiğinde bu hiçbir sorun olmuyor. Bu anlamda da gayet güzel. Peki bu konuda bu motosiklette daha fazla kilometre tecrübesine sahip olan biri olarak hiç böyle bir motosiklette böyle bir ön kaldırma ya da böyle denge sorunu falan yaşadın mı?
Yok, öyle bir gaz tepkimesi yok zaten. Motor eski motor, karbüratörlü motor olduğu için yani hız yapması için biraz asılmak gerekiyor, gazı vermek gerekiyor. Yeni motorlardaki tepkime yok zaten. Ama bastığı zaman kaçıyor motor. İstediğiniz zaman gidiyor. Yani çok hızlı da gitmiyor. Tabii hız motoru değil, bir naked'la e, o tarzda yarış motorlarıyla kıyas yapılacak şekilde bir hız tarzı yok. Ama e, iş görürlük açısından gayet iyi.
Gerçekten güzel. Zaten motosiklete bindiğimde şöyle biraz tur attığımda zaten bakan bir dönüp bir daha bakabiliyor. O kadar dikkat çeken motosikletlerden bir tanesi ama şu anda bu motosikletin estetik özellikleri zaten biliniyor. Peki performansına gelecek olursak şu an motosikleti kaçıncı ayın bu kullandığın?
Yani bir beş altı aydır ben de diyeyim.
Bu beş altı ay içerisinde, e, herhangi bir sorun yaşadın mı motosiklette? Bir sanayiye gitmen gerekti mi?
Yok, yani sorun çıkaracak bir motor değil. Benim motorum temizmiş yani. Ben iyi bir motor almışım. Ama e, ona iyi bakıtıp alması lazım alan kişilerin motorun.
Evet, bu konuda da çok önemli. Şimdi bu motosiklet bu kadar eski olduğu halde daha önceki kullanıcısı demek ki bu motosiklete iyi bakmış.
Evet.
Peki bu konuda neler yapmış? Yani bu sana bahsettim yani satmadan önce ben şunlara şunlara baktım, şu bakımlarını yaptırdım, işte sen de şunlara bakmanı tavsiye ederim. Yani bu motosikleti kullanacaksan şunlara dikkat et dediği bir öneride bulunduğu bir konular oldu mu?
Genel bakımlar ya, o konuda çok şey yok. Yani genel bakımlar, yağı, suyu filan bunlar önemli. Zinciri, ıvır zıvır. Bu tarzda bakımları var zaten. Motor çok komplike bir makine değil yani.
Şu an baktığımız zaman e, motosiklette böyle değiştirmek istediğin ya da modifiye yapmak istediğin bir yer var mı? Herhangi bir değişiklik yapmak istiyor musun motorda?
Yok yani yağı suyu haricinde bir şey değiştirmeyi <laughs> düşünmüyorum. Bu şekilde eşeğe biner gibi bineceğim yani.
Gerçekten de geldiğim, gelirken zaten baktığımızda çok yukarıdayız hocam. Yani motosiklete bindiğimizde bayağı bir arabanın o trafikte falan, az önce hatırla, trafikteyiz.
Evet.
Ben arkanda oturuyorum, artçıyım. Yanımızda böyle normal arabalardan hep yukarıdayız. Çok yüksekte bir motor. İşte bu konuda da mesela sanırım boyun bir seksen civarında.
Avantaj işte.
Şimdi bir seksen civarında olduğun halde bile motosiklette böyle birazcık e, geri geri gidişlerde biraz sıkıntı yaşıyorsun. Peki bu şu anda e, onlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Ha evet, o sıkıntı.
Yani bir yetmişin altında ya da bir yetmiş civarında boya sahip olan insanlar böyle motosikleti rahat sürebilirler mi sence?
O sıkıntı. Ya sürerler ama durdukları zaman geri geri gidemezler. bir yetmişin altındaysa ya da ittiremezler. Ya da bir yerde kaldığı zaman onu ittirerek götüremez. Düştüğü zaman kaldırması, boyu uzun olsa da zaten tek başına kaldıramayabilir.
Sen şimdi e, geri gitmen gerektiğinde rahat gidebiliyor musun?
Ya düz yolda gidiyorum ama yokuşsa eğer, yani yokuş hafif rampa olan bir yerse o mümkün değil.
Bazı yerlerde gidemiyorsundur belki.
Geri geri gitmez yani.
<laughs> Artık biraz daha ileriden dönüp <laughs> birazdan <laughs> motor olarak gitmekten ziyade böyle biraz daha geri geri gidemiyorsan bari bir O çizeyim.
O orada kalır tabii. Motoru bırakıp gitmek gerekiyor orada.
Bir yukarı ileriden döneyim.
Ha o çizebilir evet.
Aynen.
Bu güzel taktikler evet.
<laughs> Gerçekten. Gerçekten motora baktığımız zaman motoru incelemeden önce park ediyoruz. Bende M C T iki yüz elli var biliyorsunuz. Motosiklete baktığımız zaman o kadar büyük ki. Gerçekten de insanın bir gözü korkmuyor değil. Yani yeni başlamak isteyen bir motorcu e, bu sanırım kesinlikle bir başlangıç motoru olamaz.
O, o olmaz.
Başlangıç motoru olmaz.
O biraz zor olur. Başlangıç için zor olur da normal motor kullanan birisi çok rahatlıkla kullanır. Yani kullanımının bir özelliği yok. Öyle naked'lar gibi haldır huldur birden kalkan bir motor değil zaten.
Şimdi arkadaşlar bir konsola oturalım isterseniz bir bakalım. on dokuz litrelik deponun büyüklüğü her halinden belli oluyor. Ve konsol gayet net, yani baktığımız zaman açı olarak. Aynı zamanda motosiklete biraz da bu kadar hacim veren şeylerden bir tanesi de grenajlarının bu kadar büyük oluşu. Grenaj kalitesi de çok güzel ve burada diğer eklemeli bir şekilde böyle siperlik ekleyebiliyorsunuz. Yani bu e, sonradan eklenen bir siperlik ve gerçekten de özellikle böyle biraz toprak yollarda ve caddeye çıktığınız zaman böyle rüzgarı biraz olsun engelliyor.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Gerçekten de çok kullanışlı bir durum. Öte yandan aynalarına baktığımız zaman az önceki deneme sürüşümde rahatlıkla arkada gelen araçları çok rahat bir şekilde görebildim.
E, elciklere bakacak olursak elcikler böyle insanın e, hani hep derler motosiklet sürerken çok fazla elcikleri çok fazla sıkmayın. Hem bileğiniz ağrımasın hem de direksiyonu böyle çok fazla kontrolü kaçmasın diye böyle biraz çok rahat bırak, rahat tutmamız lazım. Çok fazla sıkmamamız lazım ama nedense böyle biraz da motosikletin gücünden dolayı böyle elcikleri çok fazla insan sıkası geliyor, böyle çok fazla sıkıyor ve o da tabii ki de sürücüyü biraz daha yoruyor. O anlamda baktığımız zaman biraz da buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Ama gerçekten de estetik olarak bu motosiklete bindiğinizde, oturduğunuz zaman ben bir motosiklet sürüyorum, ben bir enduro motosiklet sürüyorum diyebilirsiniz. Bu fiyat aralığında bu özelliklere sahip olan, bu güven veren yapısıyla bu motosiklette kesinlikle sizin tercih etmeniz gereken motosikletlerden bir tanesi. Bir de e, buraya gelmeden önce, bu çekimi yapmadan önce gelirken şey söylemiştin. yirmi yirmi beş bin T L, yani yirmi bin T L ve otuz bin T L arasında gerçekten de bu, bu kadar güçlü, yani altı yüz cc'lik bir enduro tarzı motosikletten bahsediyoruz ve Honda kalitesi olan bir motosikletten bahsediyoruz. Yani bir Çin malı motosiklet değil. Bu fiyatlara alınabilecek en güzel motosikletlerden bir tanesi. Ama eski olması insanın biraz gözünü korkutuyor. Yani insanlar baktığında böyle ilanlarda gördüklerinde tamam bu motoru almak istiyorlar, gücünü beğeniyorlar, efsane olmasını beğeniyorlar. Her yerde yorumlar güzel bir motosiklet hakkında. Ama biraz çekiniyorlar hocam. bin dokuz yüz doksan bir yılında üretildiği için biraz böyle çekiniyorlar.
Evet.
Sen de çekindin mi ve çekindiysen sonrasında nasıl bir şeyler hissettin?
Zaten öyle motorun piyasasını da biraz düşüren şey zaten eski filan diye düşünmeler ama adamlar bunu dayanıklı yapmışlar. Yani e, karbüratörlü eski motor zaten. Çok bozulacak aksamları olan bir motor değil. Ben çok çekinmedim. Genelde öyle şeylerde ben istediğim motoru gidip alıyorum. Almak isteyenler için de tavsiye ederim yani. Hatta alsınlar, piyasa biraz <laughs> yükselsin.
Aynen. Evet arkadaşlar, motosiklete biraz bakacak olursak V motor olması ilk etapta benim çok dikkatimi çekti. Biliyorsunuz ki paralel silindirli motosikletlerde titreşim olayı biraz daha fazla oluyor ama V motor olması hem güç dolayısıyla ve hem de vibrasyon dolayısıyla biraz daha az etki ediyor. Bu anlamda gayet güzel. Bu anlamda herhangi bir şekilde bir uzun yola çıktın mı ya da uzun yola çıktığında bir vibrasyon sorunu yaşadın mı?
Yok, uzun yolda gayet rahat. Yani zaten bu tip motorlar uzun yolda daha rahat oluyor. Kısa yolda trafikte de sıkıntı değil. Onda da iş görüyor ama asıl uzun yolda rahat gitmek için. Yol motoru zaten.
Evet arkadaşlar, az önce söylemiştik, motosikletin boyutuyla, büyüklüğüyle alakalı konuşmuştuk. Ee, baktığımız zaman şu anda internetten ve çoğu yerden zaten Mondial M C T iki yüz elli biliyorsunuz. Kendi segmentinde biraz büyük motor olduğu söylenebilir. Yani çok da küçük motor değil ve görüyorsunuz ki Mondial M C T iki yüz elli Honda Transalp altı yüzün yanında ne kadar küçük gözüktüğü ortada. Sele yüksekliği ve ayrıca tekerleklerin boyutları falan çok fazla fark ediyor. Yani bu anlamda baktığımız zaman zaten hani bu motosikleti sürmek isteyenler hani illa öyle bir seksen, bir doksan üzerinde olması gerekmiyor. Ama yine de bir yetmişin altındaki sürücüler bu motosikleti sürmekte biraz zorlanabilirler. Öte yandan baktığımız zaman estetik olarak gayet güzel motosiklet. Yani öyle ki şu anda sağımda gözüken motosiklet iki bin beş yılında üretilen bir motosiklet ve bu da bin dokuz yüz doksan bir yılında üretilen motosiklet. Baktığımız zaman granaj kalitesi ve diğer tüm estetik detaylar sanki günümüzde üretilmişçesine çok estetik gözüküyor. Yani bilmiyorum. Tabii ki de zevkler ve renkler tartışılmaz ama benim kendi şahsi görüşüm, onca motosikleti araştırıp inceledikten ve yorumladıktan sonra Honda Transalp altı yüz kesinlikle beğenilmeyecek motosiklet değil. Az önceki deneme sürüşümde de bunu bir kez daha kanıtlamış oldum kendime. Motosikletin performansı, gidişi ve sürati gerçekten on numara. Zaten de bu motosikleti böyle aldığınız zaman bu o gücü hissedeceksiniz. Yani altınızda böyle güçlü bir enduro motosiklet olduğunu kesinlikle hissedeceksiniz. Motosiklete bindiğinizde, oturduğunuz zaman ben bir motosiklet sürüyorum, ben bir enduro motosiklet sürüyorum diyebilirsiniz. Bu motosiklette biraz da sürüşünden bahsedecek olursak, yani böyle bir racing motosiklet havasında böyle çok da arkada değil. Yani tamamen enduro koşullarına uygun motosiklet. Öyle ki bin dokuz yüz doksan bir yılında üretildikten sonra bu motosikleti örnek alan birçok motosiklet oldu. iki binli yılların başlarında bile bu motosikleti granaj kalitesi ve performansını ve görüntüsünden esinlenen birçok motosiklet var. O anlamda baktığımız zaman kesinlikle Honda Transalp altı yüz bu sektörde, bu segmentte çok iddialı motosikletlerden bir tanesi. Yaşı otuz yaşına gelmiş bile olsa hala da kendisini sevdirtiyor, hala da kendisine çok alıcı buluyor. Eğer güzel bir Honda Transalp altı yüz bulursanız, benim arkadaşımın bulduğu gibi güzel, kaliteli ve bakımları güzel yapılmış bir Honda Transalp altı yüz bulursanız kesinlikle kaçırmayın derim. Zaten bir deneme şansı bulursanız bu motosikleti çok seveceksiniz.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Bir diğer konu ise bu motosikleti almadan önce bir videolarına bakmak istemişsindir. Hani görüntülerini görüp, e, kullanıcı yorumlarına bir bakıp da ona göre karar vermek istemişsindir.
Evet.
Bu konuda, e, bir zorluk yaşadın mı?
Video yok neredeyse. Yani e, Türkiye'de çekilmiş, ben almadan önce bir video göremedim. Zaten biraz da o yüzden kendim de istekli oldum. Almak isteyen olur, bakmak isteyen olur. Ee, bir tanıtım videosu yok. Biz de çok teknik özelliklerden ziyade motorunun görünürlüğü açısından da bir video olsun istedik. Çünkü hiç bilmeyenler de vardır. Bu motordan hiç haberdar olmayan da çok insan vardır. Ben alırken bulamadım video ama böyle de bir
Gerçekten de öyle, yani bu kadar güzel özelliklere sahip olan motosikletler bilinmiyor. Ama bilenler genellikle böyle orta yaşlı kesimler, bu Facebook grupları olsun, diğer yerlerde olsun, Honda Transalp altı yüz yazdığınızda yorumlarda bir sürü efsane motosiklet, çok iyiydi motosiklet, hala benimle beraber gibi bir sürü çok çok güzel yorumlar var. Ama dönüp baktığımız zaman arkadaşlarımıza sorduğumuzda Transalp altı yüz çekeceğim diyorum mesela, altı yüz, Transalp altı yüz videosunu inceleyeceğiz diyorum. Transalp altı yüz diye böyle soru soruyorlar neredeyse. Hani bilmiyorlar motosikleti. O anlamda bakacak olursak gerçekten de bu tarz motosikletlerin bilinmesi, bu tarz motosikletlerin daha çok böyle daha çok insana ulaşması bu anlamda çok daha güzel olur. Evet arkadaşlar, Honda Transalp altı yüz dediğimiz gibi tüm özellikleri ve yorumları, kullanıcı yorumlarıyla ve sürüş denemeleriyle Honda Transalp altı yüz hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu motosikleti almak istiyorsanız ve temizini bulursanız kesinlikle kaçırmayın derim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.